Seninle mi uğraşacağım?
Günaydın baba.
Sen daha çıkmadın mı? Dershaneye geç kalacaksın.
E çıkıyorum şimdi.
Kahvaltı ettin mi?
Kantinde atıştırırım bir şeyler.
Evde mis gibi kahvaltı dururken kantinde kahvaltı mı edilir? Ayrıca sen o kantine gittin kahvaltı ederken çayına geldi delikanlının teki. Hop çıt çıkardı hapı. Attı. Ondan sonra sana bir uyku hali böyle. Aman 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 al başına iş. Sen eski Türk filmlerinde mi seyretmiyorsun be güzel Nazlım?
Ay baba ya, sanki bütün erkekler ellerinde uyku ilacı. Ay Nazlı gelse de çay iste, çayına uyku ilacı katsak diye bekliyor.
Bana bak, ukalalık yapma sabah sabah bana. Sen benim gözümde daha beş yaşındasın be.
Peki baba.
Bu yan tarafta bekar çocuklar var. Onları gördün mü sen? Üç dört tane. Hani ola ki koridorda karşına çıkar da onlar böyle artistik falan yapıp günaydın Nazlı Hanım falan gibileri.
Biliyorum baba, hiç suratlarına bile bakmadan dosdoğru yoluma devam edeceğim.
Herhalde dostlar yoluna devam edeceksin. Aralarında bir tane de Berkan mıdır, Mer Mersan mıdır öyle bir...
Bersan. Yani Bersan'dır herhalde çünkü e, bilmiyorum ama Bersan'dır. Öyle geldi bir anda.
Ha, Bersan. Neyse işte. Onu gözüm hiç tutmadı. O çocuk hakkında biraz bilgi edindim ben.
E, tanımıyorum zaten hiçbirini baba.
Ya tanımayacaksın tabii ki. Tanışmayacaksın. Tanımaya ne gerek var? Tanışma. Hadi güzel kızım.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. O eteği indir biraz aşağı. Ha?
Ne haber Nazlı?
Bersan babam kapının dürbünün başına geçebilir.
Tamam tatlım, telaş yapma. Ben çözdüm o işi. İşte tamamdır. Nasıl?
Çok zekisin ya.
Aa, beni bana methetme lütfen Nazlı. Hiç ben sana durup durup hayatımda gördüğüm en güzel kız olduğunu söylüyor muyum? Aa, bak ağzından kaçtı.
Ya çok şekersin.
Hmm, bence karizmatik ve esprili diyelim. Dershaneye mi?
Hmm.
Na... Aa, ay Peker'cim buranın haline niye yırttın gazeteleri yine?
Ya sayfayı açamayınca sinirleniyorum işte. Öyle atıyorum.
Nazlı! Na Nazlı çıktı mı yoksa? Nazlı?
Nazlı yok uyuyor şurada. Aa yok. Çıktı herhalde.
Aman dalga geçme. Ay kızın hırkasını verecektim bak. Of, hep böyle yapıyor bu çocuk. Ay şuna bak. Ay bu kız ne zaman büyüdü ha Pekmezim, ne zaman büyüdü şuna bak. <laughs>
Kazık kadar oldu be. Bir de aklı büyüse, he? Ona verdiğim bu dershane paralarıyla hani parayı biriktirsem yemin ediyorum tam teşekküllü bir kampüs üniversite kurardım ha. Ha?
Abartma canım. Gençlik işte. E o da genç. Ne yapacaksın? İnsanın aklı birazcık havalarda oluyor. Normal yani.
Ya bizimkinin de aklı böyle havalarda değil, atmosferin dışına çıkmış artık, böyle dolaşıyor. Oo, ayrı bir dünya.
Abartma abartma. Ay Peker. Ay biz de gençlik bir zamanlar ne güzeldi değil mi? Ay ne çılgınlıklar yapardık, hatırlıyor musun?
Ha tabii ya.
Ay ne kadar güzel.
Evet evet. Ya ne ne günlerdi be. Ya Sen işin ciddiyetinde değilsin. Yani ben bu kızın önüne bu yandaki bekarlar çıkacak da başımıza bir iş alacağız diye korkuyorum.
Ee, bak ne diyeceğim sana. Bugün dershaneye ek. Bir yerlere götüreyim seni.
Olmaz.
Niye?
E babam haber gider hemen. Zaten iki senedir kazanamıyorum diye çok kızgın bana.
Tamam. O zaman dershaneden sonra eve girmeden önce bana uğra. Çocukları da sepetlerim. Baş başa kalırız. Sohbet ederiz. Nazlı, eve bir küre yaptırmışım. Bir görsen. Süper ambiyans oluyor. Ha?
E, olmaz. Hem seni o kadar iyi tanımıyorum.
E işte daha yakından tanırsın. Hadi.
<laughs> Çok şekersin. Ama olmaz.
Anladım. İleride evlenip çocuklarımız olduğunda onlara babanızla ilk tanışımda pek bir naz yapmıştım. Aylarca peşimden koşmuştu demek istiyorsun değil mi?
Ya böyle şeyler söyleme, çok şekersin.
Şimdi kızımızı bir kenara bırak. İkimiz evde baş başayız.
Hı.
Başka bir şeyden bahsediyorum ikimizden.
Mesela.
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne o ne?
Nazlı'ya hamile kaldım. Geceyi hatırlıyor musun?
Hamile.
Ha?
Hmm, tam tam hatırlayamıyorum da bir dakika ya, ben bu konunun gittiği yeri pek sevmedim be.
Aa, gel sana hatırlatıvereyim şurada. Bırak elmayı, sonra beraber yeriz ha?
Bir dakika, bir dur. Ben şu koridora bir bakayım. Bizim kızın yolunu çocuklar kesmiş mi kesmemiş mi? Lan aşkım.
Ay ama bırak şimdi onları.
Oh Allah'ım. Aferin. Gitmiş.
Pekala bebek. Adın Nazlı. Elbette naz yapacaksın.
Allah.
Ay.
Günaydın Nazlı Hanım.
Günaydın Mahsun.
Şey, dün verdiğiniz testleri ben çözdüm de.
Nasıl ya? Ya e, bu ödevlerin daha iki günü vardı. E neden bu kadar acele ettin ki?
Ya ne olacak ki Nazlı Hanım? Sorun değil. Gece dört olmadan hepsi bitti gitti bitti zaten.
Ya çok tatlısın. Ama dershane hocası da azıttı canım. E bu kadar ödev verilir mi?
Ya Nazlı Hanım ziyanı yok, ziyanı yok. Varsın versin. Bizim kapımız burada. Siz ne zaman dara düşerseniz söyleyin bana, ben yardıma hazırım.
Çok şekersin.
Yuh. Aman Nazlı Hanım. Estağfurullah.
Bu ne biçim bir pisliktir abi ya? Anasını ağla.
Pazar yerine döndü ortalık. Ah.
Nazlı günaydın.
Günaydın Erdoğan.
Etek çok yakışmış. Kendine güvenen kadınları severim. Açık fikirli olurlar.
Tamam. Kız gitmiş.
Ah geldin mi? Gel canım, gel.
Ha, geliyorum bir dakika. Oo, bir sandviç.
Bekliyorum. Ha, ay. Yatak odasına mı? Geliyorum canım. Peker.
Yok yok, ben öyle spor yapıyorum aşkım.
Yakalayacağım seni, gel buraya.
Erdoğan, sen bugün yatağın dayak isteyen tarafından kalkmışsın. Niye haber vermiyorsun? Nazlıcığımla konuştuğunun farkında mısın?
Ya tamam mı ya? Yengemiz olur bir yerde.
Hmm.
Ee, Nazlı yenge.
Efendim Erdoğan.
Dershanede kız arkadaşlarından şöyle hayatın anlamını kavramış, felsefesi olan erkeklerden hoşlanan biri var mı?
Tamam Erdoğan. Eğer öyle bir kız varsa senden uzak ara koşmasını söyler Nazlı, hiç merak etme.
<laughs> Ben şimdi normal, klasik, sıkıcı bir erkek olsam bundan etkilenirim ama başka bir adamım ben.
Ha.
Hayatın manasını çözdüm ben.
Erdoğan, şimdi sana burada bir düğüm atarım. Değil hayatın anlamı, hayatın manası gelse çözemez seni. İki dakika konuşturtmadın ya.
Neyse, buranın havası kaçtı. Ben içeri geçip personal training'ime devam edeyim. Malum bu adeleler karpuz gibi yattığı yerden büyümüyor. Görüşürüz Nazlı.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Allah korusun.
Aşkım sen bakma bu çakma Rambo'ya ya. Dört yıl önce böyle bir sarhoş kızın tekini bu tür laflarla birazcık gülümsetti. Ondan beridir şansını deniyor işte. Salak.
Ay neyse, sizde de uyuma olmaz. E ben gidiyorum.
Ha.
Hoşça kalın.
Güle güle bebek. Eğer beni merak edersen seni tam burada özlüyor olacağım. Ulan az kalsın unutuyordum ya.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.